Cezaevinde bir ölüm daha. Vatan Partisi'ne büyük öfke. Ahmet Nesin'den 15 Temmuz sorusu. Günün haberleri başlıyor. Yazar Ahmet Nesin, 15 Temmuz'a ilişkin sorgulamalarını sürdürdüğü yazı dizisinde meclisin iddia edildiği gibi F-16'lar tarafından füzeyle vurulmadığını, bombaların meclise önceden konmuş göründüğünü söyledi. Nesin, fotoğraflarla işlediği ve uzmanlardan gelen bilgilerle yazdığı yazısında meclis binasında kullanılan bombaların büyük bir çoğunlukla C4 denilen patlayıcılar olduğunu ifade etti. Atılan bombaların füze olmadığı kesin. 15 Temmuz öncesi ve sonrası olmak üzere füze sayımı yapılabilir diyen Nesin, bu yazılar bitmeyecek ve ortalık daha çok karışacak sözlerini kullandı. Gülen cemaatine hedef alan operasyonlarda tutuklanan iş adamı Kamil Üngüt, tutuklu olarak kaldığı Elbistan E tipi kapalı ceza infaz kurumundaki koğuşunun banyosunda ölü bulundu. Kalp krizi geçirdiği öne sürülen iş adamı 14 Ağustos 2016'dan bu yana tutuklu bulunuyordu. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun başlattığı adalet yürüyüşünü protesto etmek isteyen Vatan Partisi üyeleri vatandaşların büyük tepkisiyle karşılaştı. İstanbul Kadıköy'de yürüyüş aleyhinde pankart açan Vatan Partilileri yuhalayan vatandaşlar AKP ile anlaştınız diye tepki gösterdiler. Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'in adalet yürüyüşüne ilişkin bu yürüyüş CHP'nin bonzaisidir açıklamasının ardından da Genel Başkan Yardımcısı Hakkı Keskin görevinden istifa etti. Türk sinemasının usta isimlerinden Hakan Balamir hayatını kaybetti. 72 yaşındaki ünlü sanatçı uzun süredir KOAH hastalığı sebebiyle tedavi görüyordu.
Geleceğim. Her gün dersen her gün geleceğim.
1946 yılında İstanbul'da dünyaya gelen Balamir, 1972 yılında Bir Aşk Bin Ölüm adlı filmle sinema oyunculuğuna başlamış, Yunus Emre ve 14 Numara filmlerindeki rolleriyle Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde iki kez en iyi erkek oyuncu seçilmişti. Mahpus filminde Türkan Şoray, Ağrı Dağı Efsanesi filminde Fatma Girik'le birlikte oynayan sanatçı, Sinema Oyuncuları Derneği'ni de kurarak başkanlığını yapmıştı.
Kim bu paralı zorbalar?